Merhabalar, Canan'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir tarifim var. Hem lezzetli, hem doyurucu, hem göze hitap ediyor. Kesinlikle deneyin derim. Eminim sofralarınızdan eksik etmeyeceksiniz. Nohut salatası videomu daha önce yüklemiştim fakat YouTube yeni bir uygulama getirmiş. Videolarımızın süresi 3 dakikanın altında olduğu zaman normal video olarak değil de short video olarak alıyor. O yüzden ben bunu short video olarak değil de normal video olarak sayfamda kalmasını istiyorum. O yüzden sizinle tekrardan paylaşacağım. Nohutlarımı haşladım. Daha sonra içerisine maydanozumu ve dereotumu ekledim. Sıvı yağımı ekliyorum. Ben genelde yeşilliği aldığım zaman özellikle maydanoz, dereotu buzdolabında çok çabuk bozulduğu için doğrayıp buzluğa kaldırıyorum. Bu şekilde daha taze kalıyor. Kullanacağım zaman da çıkarıyorum. Hemen çözülüyor zaten. Tuzumuzu ekledim. Daha sonra yazdan yaptığım kapya biber turşumu ekliyorum içerisine. Kapya biberleri de yazdan konserve halinde yaparsak kışın kullanımı çok daha kolay oluyor. Kışın hem fiyatları çok yüksek hem de istediğimiz gibi güzel bulamıyoruz. O yüzden yazdan depolarsak kışın kullanımı daha kolay. Konserve mısırımı da ekledim. Daha sonra soğanımı ekliyorum içerisine. Taze soğanınız varsa taze soğan da ekleyebilirsiniz. Limon suyumu ekliyorum. Ve tekrardan iyice karıştırıyorum. Salatanın güzelliğine bakar mısınız? Hem çok güzel görünüyor, göze hitap ediyor, hem de içerisinde bolca nohut olduğu için nohutun biliyorsunuz doyurucu özelliği de var. Bu şekilde çay sofralarınıza emin olun şıklık katacak. Tabii aynı zamanda diyet yapanlar için de çok uygun bir menü. O yüzden hem çay sofralarınıza hem diyet yapıyorsanız akşam yemeği niyetine bile tüketebilirsiniz. O kadar güzel bir salata diyebilirim. Ben nohut salatası tarifimi buraya bırakıyorum. Mutlaka deneyin derim, pişman olmazsınız. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.